Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Çocuğunuzun gönderdiğiniz anaokulunda şöyle aktiviteler var mı? Videonun içinde. Ağaç yaş iken eğilir atasözünün o kadar derinliği var ki biz de bu videoyla bunu ispatlamak istedik. Küçük çocukların büyük işler yaptığını gördüğünüzde bir garipsersiniz, değil mi? Hayır, aslında takdir etmemiz gerekiyor ki ediyoruz içten de. Ver abi videoyu. Ne kadar önemli ve ne kadar ciddiyetle yapıyorlar, değil mi? Bizim bir ustamız var, Enes Usta. Buradan ona selam olsun. Enes Usta, çırak lazımsa buradan talep edelim. Diyordun ya sen gelecek nesillere <laughs> çırak bulamıyoruz diye. Gelecek nesillerini inşa etmelerinde nasıl bir programlama yapıyorlar bakın. Siz ağacı yaşken eğerseniz şekil verebilirsiniz. Şimdiki gençlerimizin birazcık boşta gezmesinin sebebi de suçları aslında biziz. Onları düzgün eğitip yönlendiremediğimiz için. Tabii liyakat sahibi olan insanların da bunda birazcık suçu var. Siyasetle uğraşanların da birazcık suçu var. Şimdiki gençlerin de azıcık suçu var. Kocaman adamsın yahu, boş oturulur mu demekle olmuyor. Bir kelamla adam olunsaydı biz bugüne gelmezdik. Ne kelamlar söylendi yukarıdakilere ama ne yazık ki bir kere de bazen anlayamıyoruz. Ben kendimden bahsediyorum. Bazen biri bir kelam söylüyor, 3 ay sonra aa böyleymiş diyor. Nefsi bir tarafa bırakıp geleceğimizi planlamamız için böyle kardeşlerimizin önünü açabilecek düzgün okulların çok olması gerekiyor. Bundan bahsediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?